Bir varmış bir yokmuş. Gökyüzü yıldızlarla dolu, dünya ise huzurla sarılmışken, tatlı mı tatlı bir bebek olan İkra, yatağında mışıl mışıl uyuyormuş. İkra'nın gözleri ela, saçları ise güneşin ışığını yansıtan kumral rengindeymiş. Gün boyu parkta oynayıp, salıncakta sallandıktan sonra yorulmuş ve tatlı bir uykuya dalmış. O sırada, odasının bir köşesinde duran kafeste, onun en iyi dostu, minik kuşu Boncuk uyanıkmış. Boncuk, İkra'nın başucuna usulca süzülerek uçmuş. Kanatları sessizce çırpılırken, İkra'nın huzur dolu yüzüne bakmış. İçindeki macera arzusu o kadar büyümüş ki, İkra ile birlikte yıldızlara doğru bir yolculuğa çıkmayı hayal etmiş. Boncuk, tatlı bir cıvıltıyla İkra'yı uyandırmış. İkra gözlerini hafifçe aralamış. Sevimli dostunu karşısında görünce gülümsemiş. Boncuk, minicik gagasıyla İkra'nın yanağına dokunup, ona bir maceraya çıkmayı teklif etmiş. "Hazır mısın, İkra? Gel, beraber gökyüzüne uçalım," demiş. Birdenbire, odanın içi sihirli bir ışıkla dolmuş ve İkra, kendini yatağından yükselirken bulmuş. Boncuk'un peşinden, yıldızlarla dolu gökyüzüne doğru uçmaya başlamışlar. İkisi birlikte bulutların üzerinde dans etmiş, Ay dedenin etrafında dolanmış ve en parlak yıldızların arasında kaybolmuşlar. İkra, yıldızların şarkısına ayak uydurmuş. Boncuk ise onunla birlikte neşeyle kanat çırpmış. Gökyüzündeki bu muhteşem yolculuk, İkra ve Boncuk için unutulmaz bir macera olmuş. Ama bir süre sonra, İkra yavaşça tekrar yatağına geri dönmüş. Boncuk da sessizce kafesine süzülmüş. Sabah olduğunda, İkra bu büyülü geceyi hatırlamamış ama Boncuk'un cıvıltısındaki heyecan, rüyalarındaki maceranın gerçek olduğunu fısıldar gibiydi. Ve o günden sonra, İkra ve Boncuk her gece yeni maceralara yelken açmayı sabırsızlıkla beklemişler. Göklerde dans ettikleri bu masal, her gece yeniden başlamış. Sonra gökyüzü yıldızlarla dolmuş. Herkes tatlı rüyalarına dalmış. Daha fazla masal için abone ol butonuna basmayı unutmayın. İsme özel masal yazdırmak için web sitemizden talepte bulunabilirsiniz.